Arkadaşlar bugün elmas ev ve toprak ev inceleyeceğiz. Benim zıplığım evim elmas. En güzel elmas, şunları kırıp yiyeceğim ya. Ağzıma diş yaptıracağım ya. Yani zengin fakir evi yapacağız. Yani bu fakire bak. Tüh, Allah belanı versin senin. Arkadaşlar ben elmas seçiyorum. Elmasta iyi şeyler çıkacağını düşünüyorum. Ve elmasla başlıyorum. Yapalım. Ha. Oo bak. Direkt başladım bak. 33 kaç elmas çıkacak? Kaç elmas çıkacak bakayım hemen. 64'lük set çıktı. Arkadaşlar bu ev beni zengin edecek ya. Bu evden ben parayı bulacağım ya. Allah Allah. Kapıyı nasıl açıyor? Allah Allah. Kapıyı nasıl açıyor ya? Ya. Açıl. Açıl. Susam. Açıl. Allah Allah. Aha. Nasıl? Oley. Hello motherfucker. Oo, elmas çapam da oldu. Aha. Artık tarla yapacağım, tarlaları. Elmas çapayla süreceğim. Oley. Tamam, tek burada elmas çapam var. Bir yatak. Ne? Buraya nasıl basacağım? Hadi be. Ananı sikeyim. Zengin oldum. Her blok 9 insan. Oh. Artık ben kralım. Bana tapacaksınız. Pis fakirler. Pis köylüler. Her 9'dan çarpsam dur. Oo, vagon ne alaka amına? Ama ben senin altına yok, sen altın çekiyor. Ha, vagon buraya herhalde. Hadi uçun. Gidiyorum gidiyor. Nere? Allah Allah. Lan lan. Allah belanı. Lan lan. <laughs> Öldüm ya. Ama belki altından su da çıkabilir. O da doğru.
Aa, lan fokur diyor, öldüm. Hayır. Allah'ım olamaz. Hayır. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Hayır. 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 Üstümdeki her şey gitti. Üstümdeki her şey gitti. Ben buraya niye geldim? Ben buradan doğmayacağım bir daha. Burayı sevmedim ben. Bu ne ya? Her şeyim gitti. Pis fakir evine gireceğim. Ya tamam. Yok, kıramıyorum da. Bu ne? Çapuz cebi gibi. Bu bak bu ne? Al bitik. Burada aa, tahta çapam olur ya. Aa, burada yine aynısı. Var tahta. Oo, fakir demeyelim. Bura ne ya? Aa, bura yok şey değil. Bunun için mi geldim bunca yolu? Olmaz. Olmaz. Parça attım ama. Harita. 5 ileri 4 sola. Alın. Şuradan ver. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Yok ama. Yok. 3 var. Burada ne yapacağım? Nasıl kazacağım ya? Oo. Aa, kürek varmış, görmedi. Hadi. Hadi be. 2, 4. Hazine karşında. Oo, zengin oldum. Oley. Zengin oldum. İnşallah başıma bir şey gelmez. Oley. Zengin oldum. Hello motherfucker. Şöyle bakalım. Yok. Yok bir şey. Yok bir şey. Kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hiçbir şey yok, kurtuldum. Evet. Evet arkadaşlar, bizi zengin eden bunca şeyim var artık, şimdi yüzeceğim, oley. Ya bunlar geri topluyorum ya ben. Bak elmas zengin demesin. Evet arkadaşlar, buradan ikisini hangisini daha çok sevdiğinizi açıklayabilirsiniz. Ben burayı daha çok sevdim çünkü çok şey güzel, yani açılması, kapanması.
Açtım. Yine size kalmış bir karar. Hangisini daha çok sevdiyseniz yorum olarak atabilirsiniz. Daha böyle, bunun gibi daha işte böyle videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.